Merhaba arkadaşlar, ben Atilla Hoca.
Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Açı kenar bağıntılarının 3. videosuyla karşınızdayız.
Pisagor bağıntısını biliyoruz arkadaşlar. Bir dik üçgende hipotenüsün yani 90 derecenin karşısındaki kenarın karesi dik olan iki kenarın kareleri toplamına eşittir. Eğer A açısı 90 derece değil de 90 dereceden küçükse yani darsa bu kez dar açının karşısındaki kenarın karesi diğer iki kenarın kareleri toplamından küçük olur. Yok, A açısı 90 dereceden büyük yani genişse artık geniş açının karşısındaki kenarın karesi diğer kenarların kareleri toplamından büyüktür diyeceğiz.
Yani açımız 90 derece ise kareleri toplamına eşit, 90 dereceden küçükse kareleri toplamından küçük, 90 dereceden büyükse kareleri toplamından büyük olacak.
Aynen öyle. Peki bu eşitsizlikleri ne zaman kullanacağız? Açı kenar bağıntılarıyla ilgili bir soruda herhangi bir açının kesin olarak dar ya da geniş olduğunu söyleyebiliyorsak bu eşitsizlikleri mutlaka kullanmamız gerekir.
Peki üçgen eşitsizliği, onu kullanmayacak mıyız?
Olur mu öyle şey abicim? Gerektiği takdirde üçgen eşitsizliğini de kullanacağız.
O zaman hemen bunları örnekler üzerinde pekiştirelim. Burada ABC bir üçgen, A açısı 90 dereceden küçük yani dar bir açı, bize sorulan x'in en büyük tam sayı değeridir.
Şimdi ben bu açının dar olduğunu biliyorum değil mi?
Evet.
O halde diyorum ki dar açının karşısındaki kenarın karesi diğer iki kenarın kareleri toplamından küçüktür. Ya da şöyle düşünebiliriz. Bu açı 90 derece olsaydı ne diyecektik?
X kare eşittir 5'in karesi artı 3'ün karesi.
Ama 90 derece değil ki, 90 dereceden küçüktür. O halde eşittir işaretini kaldırıp onun yerine küçüktür işaretini bırakıyorum.
Tamam, düzenlersek x kare küçüktür 3'ün karesi 9, 5'in karesi 25, toplarsak 34.
Her iki tarafın karekökünü aldığımda x küçüktür kök 34 olur.
Tamam, bir de burada bir üçgen eşitsizliği yazalım.
Gerek yok ya abicim, bize sorulan ne?
X büyük.
X'in en büyük tam sayı değeri. Onu zaten buradan bulabiliyoruz.
Ama belki üçgen eşitsizliğinden daha küçük bir üst sınır gelecek. Hani büyüğün küçüğü alıyorduk ya, onu mesela.
Allah Allah. E hadi yaz o meşhur üçgen eşitsizliğini.
Tamam, yazalım. X dediğim sayı burada 2'den büyük ve 8'den de küçüktür derken evet, kök 34 daha küçük tabii ki.
<laughs> Yani buna gerek yokmuş. Aldın mı boyunun ölçüsünü? O halde ne yapacaksın? Önce dar ya da geniş açının hakkını vereceksin. İhtiyaç olursa üçgen eşitsizliğini yazacaksın.
Tamam, şimdi bu aralığa göre x'in en büyük tam sayı değeri nedir? Şimdi burada birkaç öğrenci bazen zorlanabiliyor. Bunu şöyle anlatalım. Bakın, kök 34 dediğimiz sayı kök 25 ile kök 36 arasında bir sayıdır. Yani 5 ile 5 ile 6 arasında, yani 5 virgüllü bir şey.
Yani 5 ile 6 arasında.
Tabii o küsuratı bilmemize çok gerek yok. 5 virgüllü bir şeyden küçük en büyük tam sayı kaçtır? Tabii ki de 5'tir.
Harikasın Furkancığım.
Burada ABC bir üçgen, A açısı 90 dereceden büyük ve x'in alabileceği kaç tam sayı değeri vardır diye soruluyor.
Bu açı geniş değil mi?
Evet.
Öncelikle geniş açının hakkını vereceğiz. Bu açı 90 derece olsaydı, yok abicim, bu konuda özel kenarlı üçgenleri kullanmayacağız.
X 10 olurdu.
Açık açık Pisagor yazacağız. Bana öyle bakma. <laughs> Bunda bir keramet vardır abicim. Bu açı 90 derece olsaydı ne diyecektik?
Ne diyecektik? X kare.
X kare eşittir 6'nın karesi artı 8'in karesi diyecektik.
Evet.
Ama 90 derece değil ki, 90 dereceden büyüktür. O halde eşittir'i silip büyüktür işareti bırakıyorum.
Düzenlersek x kare büyüktür 6'nın karesi 36, 8'in karesi 64, toplarsak 100.
Her iki tarafın karekökünü aldığımda x büyüktür 10 olur.
Burada üçgen eşitsizliği yapmamız lazım.
Tabii haklısın, burada ihtiyaç var. Çünkü x'in alabileceği tam sayılar soruluyor. Bu durumda bize bir üst sınır da lazım.
O ihtiyacı da dediğimiz gibi üçgen eşitsizliğiyle gideceğiz. X dediğimiz kenar şu x'in toplamından küçük, yani 8 artı 6'dan küçük, yani 14'ten küçüktür. Bu aralıkta x dediğimiz değer 11 olur, 12 olur, 13 olur ve 3 tane.
11, 12, 13 olup 3 tane değer alır.
Burada ABC bir üçgen, B açısı 90 dereceden küçük, x'in alabileceği tam sayı değerleri kaç tanedir diye soruluyor.
B açısı dar olduğuna göre bu açının karşısındaki 13'ün karesi diğer iki kenarın kareleri toplamından küçüktür.
Evet.
Sol taraf 169, sağ taraf x kare artı 144.
X kare artı 140.
144'ü diğer tarafa atarsam 25 küçüktür x kare. Her iki tarafın karekökünü alırsam 5 küçük x olur.
Ben artık neden burada özel kenarlı üçgenleri kullanmayacağımızı anladım. Çünkü biz direkt buraya 5 yazsak hani x kenarı 5'ten büyük mü küçük mü biraz onda sıkıntı yaşayacağımız için yazmıyoruz.
Ha şunu bileydin.
Ki zaten 5'ten büyük olduğunu da bulduk. Tabii bize bizim burada bir de üçgen eşitsizliği yazmamız gerek çünkü.
Çünkü üst sınıra ihtiyacımız var.
Evet.
Bakın arkadaşlar, x bu iki kenarın toplamından küçüktür. Bu durumda x 5 ile 25 aralığında değer alır.
25. Kaç tane tam sayı değeri vardır? Üst sınırdan alt sınırı çıkarttık. Bir de eksilttik. Cevabımız 19 tane olarak bulunacaktır.
O kadar.
Burada ABC ve BCD birer üçgen. A açısı 90 dereceden büyük, D açısı 90 dereceden küçükmüş. Sorulan ve x bir tam sayı olduğuna göre x kaçtır diye soruluyor.
Önce A açısını kullanacağız. A açısı geniş olduğuna göre geniş açının karşısındaki x'in karesi diğer kenarların kareleri toplamından büyüktür.
Yani x kare burada 9'un karesi artı 12'nin karesinden büyük. Düzenlediğimizde 81 artı 144 225 yapacak.
Her iki tarafın karekökünü alırsam x büyük 15 olur.
Evet.
Şimdi de D açısını kullanacağız.
Tamam.
D açısı dar değil mi?
Dar.
O halde dar açının karşısındaki x'in karesi Diğer iki kenarın kareleri toplamından küçüktür.
Yani 8'in karesi artı 15'in karesinden küçük. Düzenlediğimizde 8'in karesi 64, 15'in karesi 225, toplarsak 289.
Her iki tarafın karekökünü alırsam x küçük 17 olur.
Evet, bak burada alt sınırda üst sınırda çıktığına göre artık üçgen eşitsizliği yapmaya gerek yok.
Kesinlikle bu ikisini birleştirirsem x 15 ile 17 aralığında değer alır.
Bu aralıkta var olan tek tam sayı da 16 olduğundan x 16 olarak bulunacaktır.
Okey.
Burada bize x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı soruluyor.
Şimdi bu soruya bakan bazı arkadaşlar şöyle söyleyebilirler. Bunda ne var ki hocam, bu üçgende bir üçgen eşitsizliği yazarız olur biter. O zaman ben de onlara haklı olarak şunu sorarım. Peki bu 90 derece garnitür mü? Yani bu 90 derecenin bir anlamı yok mu?
Tabii ki var. Ne diyoruz? Bir dik üçgende 90 derecenin dışındaki açılar dar açıdır. Yani bu açı ve bu açı kesinlikle dardır. Şimdi arkadaşlar şuraya bir bakalım. Bakın şu iki açı bütünler iki açıdır. Bütünler iki açıdan birisi darsa diğeri kesinlikle geniş bir açıdır.
İşte bu. Görüyorsunuz arkadaşlar, her zaman bize burası 90 dereceden büyüktür ya da burası 90 dereceden küçüktür demeyecekler. Bazı sorularda dar veya geniş açıları dolaylı olarak verecekler. Hatta bazen acımasızca gizleyecekler. Size tavsiyem şudur. Üçgen eşitsizliği yazmanız gereken bir soruda ekstra bir bilgi daha verilmişse orada büyük ihtimalle dar veya geniş bir açı vardır.
İşte bakın burada 90 derece ekstra bir bilgiydi. Biz de onun yardımıyla şu açının geniş bir açı olduğunu gördük.
Artık ben bu açının geniş olduğunu biliyorum. O zaman diyorum ki geniş açının karşısındaki kenarın karesi diğer kenarların kareleri toplamından büyüktür.
Düzenlersek x kare büyüktür 6'nın karesi 36, 16, 4'ün karesi 16. Topladığımızda x kare büyük 52 oldu. Bir de bize burada bir üst sınır lazım.
Her iki tarafın karekökünü alırsam x büyüktür kök 52 olur.
Tabii. Bir de bize burada bir üst sınır lazım. Çünkü x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamını hesaplayacağız. Onu da üçgen eşitsizliği yardımıyla yapalım.
X şu iki kenarın toplamından küçüktür.
Küçüktür. Tabii ondan küçüktür. Bakın kök 52 dediğimiz sayı kök 49 ile kök 64 arasında bir sayıdır. Yani 7 ile 8 arasında bir sayıdır. Yani 7 virgüllü bir sayı. Tabii ki süratı bilmemize gerek yok. Bundan büyük en küçük tam sayı 8'dir. Bir de 9 var şu aralığın içerisinde.
Bu aralıkta x'in alacağı tam sayılar 8 ve 9 olup toplamı da 17'dir.
Burada ABD bir üçgen, x tam sayıymış ve x kaçtır diye soruluyor.
Şimdi ben burada bir üçgen eşitsizliği yazarım olur biter diyemezsiniz. Çünkü burada ekstra bir bilgi daha var. Bakın bu üçgen ikizkenar bir üçgen.
O halde senin dediğin gibi de burada dar veya geniş açı vardır.
Aynen öyle. Arkadaşlar açı kenar bağıntılarında size bir ikizkenar üçgen vermişlerse kesinlikle taban açılarının dar olduğu vurgulanıyordur.
Evet, o zaman şöyle bir giriş yapalım. Bir kere ikizkenar taban açıları Birbirine eşittir kesinlikle. Şimdi şöyle diyelim, bu açılar 90 derece olabilir mi? 90-90 olursa aynen öyle, o zaman 90 olmaz.
Buraya bir kalmaz.
Geniş olabilir mi? Geniş açı olursa şu ikisi, bu tepe açısı negatif bir açı olacaktır.
O halde tek bir ihtimal kaldı. İkizkenar üçgenin taban açıları kesinlikle dardır.
Tabii.
Bütünler iki açıdan bir tanesi darsa diğeri geniştir.
Geniş.
Bakın elimde geniş bir açı var. Bu durumda geniş açının karşısındaki kenarın karesi diğer kenarların kareleri toplamından büyüktür.
Düzenlersek 25 büyüktür x kare artı 3'ün karesi 9'dur.
9'dur pardon.
9 diğer tarafa atarsak 16 büyüktür x kare. Her iki tarafın karekökünü alırsak 4 büyüktür x oldu. Bir de bize burada bir alt sınır lazım. X dediğimiz kenar şu iki kenarın farkından da büyüktür. 5 eksi 3'ten büyük, yani 2'den büyük.
Kesinlikle.
Bu aralıkta tam sayı olan tek bir sayı vardır. O da 3'tür. X 3 olarak bulunacak.
Okey.
Burada ABC bir üçgen alfa 45 dereceden büyük. X'in en küçük tam sayı değeri soruluyor.
Bakın dikin hemen dibinde bir orta nokta var. Yani bu doğru parçası iki göreve birden sahip. O zaman burada gizli bir ikizkenar üçgen var ve bizim o ikizkenar üçgeni oluşturmamız lazım. Peki nasıl oluşturacağız hocam diye sormuyorsunuz değil mi? Çünkü bu şablonla ilgili o kadar soru çözdük ki artık direkt ikizkenar üçgeni oluşturuyorum.
Evet, bunun için B ve E noktalarını birleştirdik. Bakın ikizkenar üçgenimiz oluştu. Burası 6 ise burası da 6'dır. Bir de burada açıortay var ama istersen onu göstermeyelim.
Ona gerek yok abicim. Taban açılarını çalışalım. Burası alfa ise şurası alfa.
Evet.
Bana bu açıyı söyler misin?
Şuradaki ikizkenarda 2 iç bir dıştan, burası 2 alfa.
Güzel. Şimdi arkadaşlar bakın alfanın 45'ten büyük olduğu verilmiş değil mi?
Evet.
Bu durumda 2 alfa ne olur? Bu eşitsizliğin her iki tarafını 2 ile çarparsam 2 alfa 90 dereceden büyük yani geniş olur.
Evet. Artık bu üçgende ne yapacağız? Diyeceğiz ki geniş açının karşısındaki kenarın karesi diğer kenarların kareleri toplamından büyüktür.
Yani x kare büyüktür 2'nin karesi artı 6'nın karesi.
Aynen. Düzenlersek x kare büyüktür 4 artı 36 yani 40.
Her iki tarafın karekökünü aldığımda x büyüktür kök 40.
Kök 40 burada kök 36 ve kök 49 arasında bir sayı. Yani 6 ve 7 arasında bir sayı. Yani 6 küsuratlı bir sayı. Bundan büyük en küçük tam sayı da 7 olduğundan cevabımız 7. ABC bir üçgen AC uzunluğu 8 alfa 45 dereceden küçük. X'in en büyük tam sayı değeri soruluyor.
Biliyorsunuz arkadaşlar bir üçgenin bir iç açıortayıyla bir dış açıortayı arasında kalan açı kullanılmayan açının yarısı kadardır.
Yani bu açı alfa ise şurası 2 alfa olacak.
Evet. Bakın alfa küçük 45'miş. Ben bu eşitsizliğin her iki tarafını 2 ile çarparsam 2 alfa 90'dan küçük olur.
Evet.
Yani bu açı kesinlikle dar bir açıdır.
Evet, bir de soruda bize AC'nin 8 olduğu verilmiş.
Yazalım abicim. Şurası 8. Madem bu açı dar, bu durumda dar açının karşısındaki kenarın karesi. Diğer kenarların, çok özür diliyorum, diğer kenarların kareleri toplamından küçüktür.
Evet, yani x kare dediğimiz sayı 64 ve 25'in toplamından küçük. Yani 89'dan küçüktür.
89'dan küçüktür. Her iki tarafın karekökünü alırsam x küçük kök 89 olur.
Kök 89 burada kök 81 ile kök 100 arasındadır. Yani 9 ile 10 arasında. Yani 9 küsuratlı bir sayıdır. Bundan büyük en küçük, pardon, bundan küçük en büyük tam sayı da 9 olarak bulunacaktır.
Okey.
Burada ABC bir üçgen, B açısı 90 dereceden küçük. X'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır deniliyor. Şimdi ilk ne yapabilirim diye düşündüğümde aklıma şöyle bir şey geldi. Şu eşit uzunluklara y y derim. Sonra şu açı 90 dereceden küçük, yani dar bir açı olduğundan dolayı derim ki 2y'nin karesi şu iki kenar karesi toplamından küçüktür. Sonra işte şurada bir üçgen eşitsizliği yaparım falan filan.
Evet, birçok öğrenci de senin gibi yapar ama bu yaklaşım biçimi hiçbir işe yaramaz. Bak abicim, burada bir orta nokta var. Ne diyor Atilla Hoca? Gör onu, çiz otu. Yani orta taban çizeceğiz. Kalemimizi orta noktaya koyuyoruz.
Evet.
Bu kırmızı noktadan ya BC'ye ya da AB'ye bir paralel çizeceğiz.
Şimdi BC bir paralel çizersek eğer burada bir tane dörtgen oluşacak. Dörtgen işimize gelmiyor ama AB paralel çizersek bir üçgen oluşacak.
Harikasın Furkancığım. AB kenarına bir paralel çizeceğiz. Koy orta noktaya kalemini, çek paralelini, gör üçgenini.
Gördük üçgenimizi. Bu doğru parçası ABC üçgeninde bir orta taban olduğundan altının yarısı yani 3'tür uzunluğu. Aynı zamanda BC kenarını eşit iki parçaya ayıracak. 4'ü 2'ye 2 şeklinde ayırdı.
B açısı 90 dereceden küçük yani dardır.
Evet.
Yöndeş açılardan bu açı noktalı açıysa bu açı da noktalı açı, yani bu açı da dardır.
Evet.
Bakın ben kırmızı üçgende artık bu açının dar olduğunu biliyorum. O halde diyorum ki dar açının karşısındaki kenarın karesi diğer kenarların kareleri toplamından küçüktür.
Tabii şu kenarda 2 artı 2'den 4'tür. Yani 4'ün karesi artı 3'ün karesinden küçüktür x kare. Yani x kare düzenlersek 16 artı 9 yani 25'ten küçük. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda x 5'ten küçüktür. Alt sınır bulmak için de şu iki kenarın farkını alacağız.
X bu iki kenarın farkından büyüktür, değil mi?
Yani 1'den büyüktür. Burada x kaç tane tam sayı değeri alacak? Hatta kaç tane hangi tam sayı değerlerini alır?
Bu aralıktaki tam sayılar 2, 3 ve 4 olup bunların toplamı da 9'dur.
2. Toplamı 9. Burada ABC bir üçgen, x tam sayıymış ve x'in kaç olduğu soruluyor.
Bakın burada bir üçgen eşitsizliğiyle işin içinden sıyrılamazsınız. Çünkü burada ekstra bir bilgi daha var. Açıortayları görüyorsunuz sanırım. Ne dedik? Ekstra bir bilgi daha varsa o soruda bir dar ya da bir geniş açı olabilir. Bir şey söyleyeceğim, hemen not edin. Bir üçgenin iki iç açıortayı arasında kalan açı daima geniştir.
Peki neden?
Hemen göstereyim abicim. Bu açılara alfa alfa, şu açılara da beta beta diyelim.
Tamam.
Şimdi bana söyler misin? 2 alfa artı 2 beta toplamı 180 derece olabilir mi?
Olamaz. Neden? Çünkü o zaman şuraya 0 derece kalır.
Güzel. Peki 180'den büyük olma şansı var mı?
Yok. Öyle olursa da bu kez bu açı negatif olur.
O halde tek bir ihtimal kaldı. Bu toplam 180 dereceden küçüktür.
Evet.
Her iki tarafı 2'ye böldüğümde alfa artı beta 90 dereceden küçük olur.
Bakın bir üçgende iki tane iç açının toplamı 90 dereceden küçükse üçüncü iç açı 90 dereceden büyük yani geniştir.
Kesin.
O halde bir kez daha tekrarlayalım. Bir üçgenin iki tane iç açı ortayı arasında kalan açı daima geniştir.
Geniştir.
Ben bu açının geniş açı olduğunu biliyorum artık. Bu durumda geniş açının karşısındaki kenarın karesi diğer kenarların kareleri toplamından büyüktür.
4'ün karesi artı 3'ün karesinden büyük. Düzenlersek x kare, bakın şu toplam 25 olacaktır. 25'ten büyük. Her iki tarafın karekökünü aldık. X 5'ten büyük. Bir de bize bir üst sınır lazım. Onu da üçgen eşitsizliği sayesinde hesaplayacağız.
X bu ikisinin toplamından küçüktür.
Yani 7'den küçüktür. Bu aralıkta sadece tek bir tam sayı var. O da 6'dır. Buradan x 6 olarak bulunuyor.
Okey.
ABC bir üçgen, x'in alabileceği tam sayılarının toplamı kaçtır diye soruluyor.
Şimdi arkadaşlar nasıl ki bir üçgende iki tane iç açıortay arasında kalan açı daima genişse iki tane dış açıortay arasında kalan açı da daima dardır. Yani bu açı kesinlikle bir dar açıdır. Peki neden? Bu açılar alfa alfa, şu açılarda beta beta olsun. Şimdi bana söyler misin? 2 alfa artı 2 beta 180 derece olabilir mi?
Şimdi şöyle diyelim, bir üçgenin biliyoruz ki dış açıları toplamı 360 derecedir. Eğer şu iki açının toplamı 180 derece olursa buradaki dış açı 180 derece olur. Halbuki biliyoruz ki bir dış açı 180 derece olamaz.
Peki bu toplamın 180 dereceden küçük olma şansı var mı?
Eğer şu iki tane açının toplamı 180'den küçük olursa buradaki dış açı 180 dereceden büyük olacaktır. Bir dış açı 180 dereceden büyük olamaz.
O halde tek bir ihtimal kaldı. Bu toplam 180 dereceden büyüktür. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde alfa artı beta 90 dereceden büyük olur. Bir üçgende iki tane iç açının toplamı 90 dereceden büyükse üçüncü açı 90 dereceden küçük yani dar olmak zorunda.
Evet, artık ne diyeceğiz arkadaşlar? Bir üçgende dar açının karşısındaki kenar, yani burada x, x'in karesi, bu kenarın karesi diğer iki kenarın kareleri toplamından küçüktür.
Kenarın karesi.
Topladığımızda 25 artı 144 169 yaptı. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda x küçük 13 oldu. Bize burada bir de bir alt sınır lazım. Onun için de üçgen eşitsizliğine başvurduk. 12 eksi 5 yaptığımızda alt sınırımız 7'dir. Yani x bu aralıkta değer alır.
Üzgünüm ama çözümün yanlış.
Nasıl?
Ama bu soruyu üniversite sınavında sorsunlar. Sınava girenlerin %99'u senin gibi çözer. Burada neyi gözden kaçırıyorsunuz biliyor musun?
Ne?
Bir üçgende ister iç açıortay ister dış açıortay olsun, açıortayın parçacıkları daima dardır. Yani bu açılar da dardır, şu açılar da dardır.
Evet. Tabii mantığını anladık. Neden? Çünkü arkadaşlar eğer şu açılar 90 derece olursa bakın şuradaki açılar 0 derece olacak, 0 derece olacak. Ya da şu iki tane, pardon şu 4 tane açı eğer geniş açı olursa buradaki açılar negatif olacak.
Aynen öyle. Ve bir üçgenin tüm açıları darsa bu yazmış olduğumuz eşitsizliği diğer tüm açılar için de yazmak zorundayız.
Tamam, şuradaki açıyla bir başlangıç yapalım. Bak buradaki dar açının karşısındaki 12'nin karesi diğer iki kenar olan x kare Ve 5'in karesinden de küçüktür. Yani şurası 144, 5'in karesi 25'i diğer tarafa attık. 119 küçüktür x kare oldu. Aynen öyle.
Her iki tarafın karekökünü alırsam kök 119 küçüktür x.
Evet. Bir de şuradaki dar açı için yazalım. Burada 5'in karesi küçüktür x kare artı 12'nin karesi.
Bu zaten doğru çünkü 5'in karesi 12'nin karesinden küçük. Bir de x kare ile topladığımızda hayli hayli küçük olur. O halde bu eşitsizliği incelemeye gerek yok.
Evet.
Bak elimizde iki tane aralık var.
Evet.
Görüyor musun?
Görüyoruz.
Küçüklerin büyüğünü alırsam, yani burası iptal, x kök 119 ile 13 aralığında bulunur.
Kök 119 dediğimiz sayı arkadaşlar 10 virgüllü bir sayıdır. Yani küsuratlı bir sayı. Bakın bu aralıkta var olan tam sayılar 11 ve 12'dir. Bize bunların toplamı soruluyor.
Bunların da toplamı 23.
LeBron James. K noktası diklik merkezi olup ABC üçgenin iç bölgesindeymiş. X'in alabileceği kaç tam sayı değeri vardır?
Diklik merkezi adlı videomuzu hatırlarsanız orada şunu söylemiştik. Bir üçgenin diklik merkezi üçgenin içinde ise o üçgen kesinlikle dar açılı bir üçgendir. Yani burada A açısı dar açıdır, B açısı dar açıdır ve C açısı da dar açıdır. Bu durumda her üç açıya göre de dar açı eşitsizliklerini yazmamız lazım.
Kesinlikle. Evet, A açısıyla başlayalım. Karşısındaki 8'in karesi 6'nın karesi ile x'in karesinin toplamından küçük. Yani burası 64, burası 36. Diğer tarafa attık 28 küçük x kare oldu.
Her iki tarafın karekökünü alırsam kök 28 küçük x olur.
Evet, şimdi B açısına göre yazalım. X kare küçüktür 6'nın karesi 6, 8'in karesi. Bu toplam bize 100 sayısını verecektir. X kare küçüktür 100.
Her iki tarafın karekökünü aldığımda x küçük 10 olur.
Bir de C açısına göre yazalım. Burada 6'nın karesi küçüktür 8'in karesi artı x'in karesi.
Bu eşitsizlik zaten doğru.
Evet, bakın 6'nın karesi 8'in karesinden kesinlikle küçük. X kare de ekleyince hayli hayli doğru oldu.
Bu ikisini birleştirirsem x kök 28 ile 10 aralığında bulunur.
Kök 28 dediğimiz sayı 5 virgüllü bir sayıdır. Yani küsuratlı bir sayı. Bakın bu aralıkta bulunan tam sayılar 6, 7 ve 8 ve 9 olup 4 tane.
Toplam 4 tane değer alır. Peki burada K noktasına çevrel çember merkezidir deseydik çözüm değişir miydi?
Tabii ki de değişmezdi. Çünkü biliyoruz ki bir üçgende diklik merkezi veya çevrel çember merkezi üçgenin içine verilmişse o üçgen kesinlikle dar açılı bir üçgendir.
Aynen öyle.
ABC bir üçgen x kaç tam sayı değer alır diye soruluyor. Yalnız biz şu vakte kadar o kadar zor soru çözdük. Bu soru biraz kolay olmadı mı?
Diyorsun.
Evet, hatta hemen çözümü göstereyim. Bakın 91 derece geniş bir açı. Ne diyoruz? Geniş açının karşısındaki kenarın karesi diğer iki kenarın kareleri toplamından büyük olacak. 6'nın karesi artı 8'in karesi. Burası 36, burası 64. Toplarsam x kare büyüktür 100 yaptı. Her iki tarafın karekökünü aldım. X büyük 10 yaptı. Bana bir de bir üst sınır lazım. Onun için de şu iki kenarı toplarsam Üst sınırım 14. Bakın bu aralıkta 3 tane tam sayı olduğundan cevabım 3 tanedir derken. Evet, neden yanlış oldu acaba?
<laughs> Bir kere sen bunu yazamazsın ki abicim.
Nasıl yazamam? Bak bu açı geniş değil mi?
Evet.
Geniş açının karşısındaki kenarın karesi diğer iki kenarın kareleri toplamından büyük değil mi?
O geniş açının kaç derece olduğu bilinmiyorsa evet öyle. Bak bunun ölçüsü belli, 91 derece. Bakın arkadaşlar, şu ana kadar çözmüş olduğumuz sorularda açının dar ya da geniş olduğu söylendi ama hiçbir zaman kaç derece olduğu söylenmedi. Yani bizim a kare küçüktür b kare artı c kare ya da a kare büyüktür b kare artı c kare diyebilmemiz için açının dar ya da geniş olduğu söylenmeli ama hiçbir zaman kaç derece olduğu söylenmemeli.
Ha, yani burada 91 değil de geniş bir açı yazsa bu çözüm doğru olacak.
Kesinlikle. Şimdi de sorumuzun cevabını verelim. Arkadaşlar bir üçgenin iki kenarının uzunluğu ve bu kenarları arasındaki açısının ölçüsü biliniyorsa bu üçgen artık tek bir üçgendir. Yani sabit bir üçgendir. Bundan dolayı x bir değer alır. Ha, o değer de tam sayı mıdır değil midir tartışılır. Hatta kesin olarak söyleyebilirim. X kesinlikle tam sayı değildir. İrrasyonel bir sayıdır. Kosinüs teoremini bilenler beni anlamıştır.
Evet, kosinüs teoremcileri. Yani burada ne diyeceğiz? Senin de dediğin gibi x sayısı bir değer alacak. O değer de tam sayı değil, irrasyonel bir sayıdır. O zaman x kaç tam sayı değer alır sorusunun cevabı 0 olacak.
Aynen öyle.
ABC bir üçgen alfa 45 dereceden büyük, x'in en küçük tam sayı değeri soruluyor.
Şimdi burada alfa büyük 45 derece değil de alfa büyük 90 derece deseydi ilk işimiz ne olurdu abicim?
Alfayı 90 derece gibi kabul ederdik.
Burada da mantık aynı. Alfayı önce 45 dereceymiş gibi düşüneceğiz. Biliyorsunuz arkadaşlar 30 dereceyi, 45 dereceyi, 60 dereceyi gördüğümüzde bu açıları incitmeden bir dik çiziyoruz. Hemen A köşesinden bir dikme indiriyorum.
Bakın burada 45 45 90 üçgeni oluştu. 90'ın karşısı 5 kök 2 ise 45'in karşısı 5 olacaktır. Burada BC uzunluğu 17. Burası da 5 ise şuraya 12 kaldı. Bakın 5, 12, 13 özel üçgeni gereğince x de burada 13 olacak.
Ama alfa 45 derece olsaydı x 13 olurdu. Gerçekte alfa büyük 45 derece olduğundan x de 13'ten büyük olmak zorundadır.
Bu durumda x'in en küçük tam sayı değeri buradan 14 olarak bulunacaktır.
Okey.
ABC bir üçgen alfa 60 dereceden küçük, x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı soruluyor.
Öncelikle alfayı 60 dereceymiş gibi düşüneceğiz. Bakın 60 dereceyi görüyorum. O halde bu açıyı incitmeden bir dikme indirmem gerekiyor.
Evet, bak burada 30 60 90 üçgeni oluştu. Burada 90 derecenin karşısında arkadaşlar 8 var. O zaman 30 derecenin karşısında 8'in yarısı 4 var. 60'ın karşısında 4 kök 3 olması gerekiyor. BC uzunluğunun tamamı 5'ti. Burası 4 ise şuraya 1 kaldı. Bakın şuradaki dik üçgende bir Pisagor yaparsak x kare eşittir 4 kök 3'ün karesi artı 1'in karesi diyeceğiz. 4 kök 3'ün karesi 48, 1'in karesi 1 toplarsak 49 yaptı. Her iki tarafın karekökünü aldık. X 7'dir.
Bakın alfa 60 derece olsaydı x 7 olurdu. Ama gerçekte alfa 60 dereceden küçük.
Evet.
O halde x de 7'den küçük olmak zorunda. Bir de bize bir tane üst sınır, pardon özür diliyorum, alt sınır lazım.
Alt sınır 10 da en büyük.
Onu da en büyük üçgenden halledeceğiz. Bakın bu x şu iki kenarın farkından büyük olmak zorunda.
3'ten büyük olmak zorunda. X bu aralıkta arkadaşlar 4 oluyor, 5 oluyor ve 6 oluyor. Bunların toplamı
Bize sorulan bunların toplamıdır. Cevabımız 15 olur.
15.
Tamam.
ABC bir üçgen alfa 90 derece ile 120 derece arasında bize sorulan x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı.
Şimdi arkadaşlar alfa 90 derece olsaydı x kare eşittir 6'nın karesi artı 8'in karesidir diyecektik. Ama gerçekte alfa 90 dereceden büyük olduğu için eşittir'i siliyorum, büyüktür işareti bırakıyorum. X kare büyüktür, burası 36, şurası 64, toplarsam 100. Her iki tarafın karekökünü aldığımda x büyüktür 10 olur.
Evet.
Bir de arkadaşlar alfa 120 dereceden küçükmüş.
Ama ilk başta biz alfayı 120 derece gibi düşünüyoruz.
Aynen öyle.
Hatırlarsanız bize 120, 135 veya 150 derece gibi özel geniş açılar verildiğinde biz ne yapıyorduk? İlk başta o açının bütünlerini oluşturuyorduk. Sonra o bütünlerin karşısına bir dik atıyorduk. Evet, hemen burada bütünleri oluşturalım.
Oluşturalım abicim. Şurası 60 derece. C köşesinden bu uzantıya bir dikme indiriyorum.
Bak burada 30, 60, 90 üçgeni oluştu. Burada 90'ın karşısında 8 varsa 30'un karşısında 4, 60'ın karşısında da 4 kök 3 olacaktır. Evet, şimdi de en büyük üçgende tabii bakın şurası da 4 artı 6'dan 10'dur arkadaşlar. En büyük üçgende bir Pisagor yapacağız. X kare eşittir 4 kök 3'ün karesi artı 10'un karesi. Burası 48, burası 100. X kare eşittir 148. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda x eşittir kök 148 oldu.
Alfa 120 derece olsaydı x kök 148 olacaktı. Ama gerçekte alfa 120 dereceden küçük. Bu durumda x de kök 148'den küçük olmak zorunda.
Evet, bizim bir tane üst sınırımız var. Alt sınırımız da var. O zaman hemen bunları birleştirelim. X burada 10 ile kök 148 aralığında. Bakın kök 148 dediğimiz sayı arkadaşlar 12 virgüllü bir sayıdır. Küsuratlı bir sayı. Bu aralıkta değer alan tam sayılar 11 ve 12'dir. Bunların toplamı
Bunları toplarsak cevabımız 23 olur.
Michael Jordan.